Burak Yılmaz. Burak Yılmaz ve gol! Fransa'da hesabı açıyor Burak.
Topu ayağında. Jonathan Bamba müthiş bir top attı. Burak Yılmaz süratli. Burak aldı topu ceza sahasında. Burak ayakta kalmaya çalıştı ve attı golü. Burak Yılmaz. Bir gol de Burak'tan. Türklerin gecesi. Önce Zeki, ardından Burak. Strasbourg 0, Lille 3.
Sanchez ortaladı. Kafa vuruşu Fonte'den. Andre kafa ve gol! Burak Yılmaz! Şimdi gerçek Lille oldu.
Arajo savunmada arkasına Burak Yılmaz gol pozisyonunda, vuruşu ve gol! Harika bir gol Burak Yılmaz! Mükemmel bir gol kaydediyor.
İşaret geldi. Haydi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz gol attı. 3 sahasına. İşaret nefis bıraktı topu. Şut ve top ağlarda. Top ağlarda Burak Yılmaz bir kez daha sahnede 57. dakika. Bravo Burak.
Yerden oynadı. Jonathan David. Şimdi Weah ceza sahasında. Weah çevirdi. Burak vurdu top ağlarda. Burak Yılmaz attı. 1-1 oldu maç. Oyuna girdi. Golü attı Burak. İkone hareketli. Jonathan David hareketli. İkone. Burak bekledi topu. Aldı Burak. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak işi bitirdi. Burak Yılmaz oyuna girdi, işi bitirdi. İşte golcü farkı.
Yusuf Yazıcı topun üstüne atladı. Akıllıca Braderic önünü boşalttı. Yerden pasını verdi. Burak Yılmaz ve gol! Burak Yılmaz affetmedi. Takımını öne geçirdi.
Reynaldo içeri doğru. Bamba pası. Burak düzeltti topu. Burak vurdu ve gol! Burak Yılmaz. Bamba süratle sokuldu. Bamba içeri çevirdi. Burak Yılmaz! Burak Yılmaz! Seken topu tamamladı. Kral gollerine devam ediyor.
Nefis döndü Renato Sanchez. Burak Yılmaz pas bekliyor. Burak'a doğru. Burak ceza alanında. Çaprazda. Gol pozisyonu, gol! Burak Yılmaz attı. Golcü attı, Lille'in golcüsü.
Konsantrasyonunu sağladı. Burak geldi. Vurdu Burak! Burak Yılmaz! Mükemmel gol! <laughs> Botman uzun oynadı. Yusuf aşırttı topu. Burak şimdi. Burak gole gidiyor. Karşı karşıya. Burak! Burak Yılmaz! Gol, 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 gol!
Reinildo. Şimdi Burak. Burak vuruyor ve gol!
Kralı tutabilen aşk olsun. Burak Yılmaz. Burak ve gol! Burak Yılmaz. Şimdi pas hatası çıkamadı Lens. Burak Yılmaz. Burak kaleye baktı. Burak! Ne yapıyorsun?
Burak Yılmaz geliyor. Burak gol! Top ağlarda. Kral 2-0 yaptı skoru.
Burak Yılmaz. Tekrar Burak ceza alanında. Burak vurdu, kaleci ve gol! Golcü yine sahne aldı Burak Yılmaz. Çabası yetmedi. Etienne Green.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz ve gol! 1-1.
Sahada Burak serbest vuruşu kullanıyor. Burak kaleye doğru, Burak attı. Burak Yılmaz.
Bamba dribling halinde. Bamba yerden çıkardı. Burak topu aldı. Burak ve gol! Burak Yılmaz 9. dakika. Burak'tan
İkone. İkone süratli. İkone verdi pasını Burak Yılmaz. Burak vurdu, gol! Burak Yılmaz.
Burak topun gerisinde. Burak golü attı. 2-2 oldu maç.
Burak geldi. Burak Yılmaz ve gol! Burak Yılmaz.